İzler kurt yuvalarına doğru gidiyor. Karategin muhtemelen oraya götürüyor. Bizden kaçabileceğini mi sandın Karategin? Onu bulup sandığı alıp Karategin'i öldüreceğiz, hadi!
İzler bu tarafa doğru gider emirim.
Kurt yuvaları vardır orada. Belli ki Karategin sandığı oraya götürür. Melik Mevdud obaya saldırmak üzere. Obadakilerin canı tehlikede. Haydi acele edelim.
Nedir bu emirim?
Karategin'in habercisi. Buraya gelirken ıslıklı ok sesi duymuştum. Oradan bilirim.
Bismillah! İdris!
Eyvallah kardeşim.
Karategin'in tuzağıdır bu.
Onun tuzaklarını başına yakacağım. Yürüyün, kurt yuvalarına gideceğiz haydi.
Hele, hele, bakın hele.
Senin boz tüylerine kurban olurum. Oğuz Kağan'ın otağına gelen kurt sen misin? Bize de mi yol göstereceksin? Ah, Albız. Kurt yuvalarına geldik. Bozkurdun bizi karşılamaya çıkmış. Ganimeti yuvaya yerleştireceğiz. Ben de sonra Hristiyanlardan istediğimi almaya gideceğim. Bozkurdum! Ceylan'ı da kurtaracağım. Seni de götüreyim mi? <laughs> Ama yok. Sen gelme. Sen ceylanı yersin. Sen burada bekle. Ganimetimi koru. İki ıslıklı ok. Haçlılar.
Selahaddin'den sonra bir de Haçlılar. Ne yapacağız beyim?
Kurt kapanları. Dikkat edin! Dikkat edin. Herkes dikkat etsin. Kahretsin. Her tarafı tuzak kurmuş lanet herif!
Bu dağlar kurdundur dedik. Tilkilere yol verir mi? Ulu bozkurdum, ulu. Ulu. Ulu anlasınlar. Kurdun ağzından kuzu alamayacaklarını anlasınlar.
Her yer tuzak dolu. Ne yapacağız efendim?
Arkadaki askerlere haber yollayın. Her tarafa yayılsınlar. Arkamızı kollasınlar. Yaralı olan askerlerimize yardım etsinler. O Karatekin'i öldürmeden, bu sandığı almadan dönmeyeceğiz. O bu dağın kurduysa biz de bu dağların tilkisiyiz. Kimin kurnaz olduğunu göreceksin Karatekin. Göreceksin. Git.
Emredersiniz efendim.
Yürüyün.